Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Arkadaşlar bugün ekrandan gördüğünüz gibi War Simulator'a devam ediyoruz. Tabii ki de vazgeçemediğim arkadaşım Kıymet var. Hoş geldin Kıymet.
Hoş bulduk kardeş. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar iyiyim.
Bir dakika, şu an kankama bir şey yapıyorlar. Ağzını
Kanka senin sesin birazcık kötü geliyor. Yanında biri mi var? Gerçeği söyle.
Yok.
Aha, benim oyun bakta kaldım ben. Hadi ah, birazcık bak gibi bir şey oldu. Haydi. Ben bir çıkıp tekrar gireceğim.
Ya bir şey vardı, onun için girdim.
Evet arkadaşlar, Kıymet hala Map City'de. Ben çıktım, tekrar giriyorum. Ya videoya gireceğiz diyoruz kıza. Gel bana katıl diyoruz, kız hala başka oyunlarda.
Tamam, bir dakika, diğer arkadaşıma da haber vereceğim.
Diğer arkadaşın mı?
Evet, gideyim.
Onu aramaya mı ekleyeceksin? Ne sesi de kız. Telif yiyeceğiz. Diğer arkadaşını da aramaya ekleyeceksin mi?
Kanka benim girdiğim oyuna girsene. Asker Simulator kanka.
O ne? Allah aşkına arkadaşlar, bir saniye ben bir bakıp gel.
Çok güzel bu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kıymetin dediği yine buymuş. Neyse devam edelim. Hop, şu chat'i kapatalım şuradan. Hangi bölgedesin? Kanka.
Ne?
Ne yapıyorsun? Sen silah mı aldın?
Birilerinin...
Hadi be, bir yardım edeyim. Şimdi arkadaşın mı gelecek buraya?
Yani gelirse bilmiyorum.
Evet, o zaman.
Kanka benim girdiğim oyuna gir.
Agas bir saniye.
Bir dakika bak, Efekan sana Efekan diyeceğim. İdil'e kanka diyeceğim. İkinize kanka diyorum. İkinize ne oldu diyorsunuz.
Tamam. Bana Efehan de ya da bana Efo da de. Arkadaşlar Kıymet'in bana genellikle dediği şey Efo, Efo, Efo falan diyor her gün.
Tamam. Diyemez miyim be?
Ya bizim niye silendirmemiz?
Ya bu tank bana birazcık ezik geliyor kanka ya. Tabii oyunun en son bölgesine geçtiğim için. O kankana sonra hadi gelsin, onu mu bekleyeceğim?
Kankacığım oyuna girir misin? Ama diyorum hani.
De
Arada benim takipçilerim var benim.
kıymet, ben tankı patlattım, seni bekliyorum. Tank bende.
Efekan ne zaman sen canlı açmaya başlayacaksın?
Bilgisayarım gelince tabletten yaparsam çok donur.
Ben bunların kaleye yaklaştım he. İdil oyuna geliyor mu? Ama?
Ya ben onu mu bekleyeceğim?
Kanka öldüreceksin herkesi.
Bir de o bu oyuna yeni başlayacak değil mi?
Yani görmemiştir böyle oyunları. Genellikle kız şeyleri oynuyor da.
Kız şeremi.
Ulan sen karakterine bak.
Karakterim benim bence çok güzel.
1945'te öldüm. Ne kadar güzel. Bir dakika.
Ben bu karakter için, ben şu anda bu şeyler için ne kadar vakit harcadım, ne kadar uğraştım sen biliyor musun? Şu anda bu kasılmış.
Bir dakika kanka. Ben bir İdil için başa... Kanka ben bir İdil için en başa geldim. İdil benim oyunuma join ol.
Onu da hemen eklesene ya.
Ya gelmiyor, sevmiyor böyle şeyleri. Ya da başta onunla ilgilenmiyor.
Utangaç ya. Ben Meymen'le konuşurken bile utanmamışım.
Ne?
Ha, ben Meymen'le konuştum.
Benim şu an 6K'm var yani 6K.
Arkadaşının Roblox'taki adı ne?
YTBR alttan tire İdilo.
Bir saniye, o senin kullanıcı adına çok benziyor. YTB.
Ha işte ondan öyle yaptım adı.
Neredesin?
YTBR alttan tire İdilo. Okey. YTBR neredesin? Ha gelmedi ki o ya.
Hay başlayacağım o hakkına. Sen hangi bölgedesin bir söyle. Kafa gitti.
İkinci bölge. Öldüm bak.
Oh. İşte zırh almazsan böyle olur. Gel zırh. İkinci bölgenin en iyi zırhını al.
Yani bunlar bana ezik geliyor ama ben de şu anda oyunun neredeyse he armor, bak yukarıda armor yazıyor, oradan sıra sıra armor.
Armor mu alacağız? 3 kaldık, armoru aldık. Alamadık çünkü alamıyoruz.
Uf, ne kadar da güzel şu 225'lik şu abu. Arkadaşlar ben kesinlikle Rebirth atacağım. 500 milyon olsa bile kasacağım. Çünkü bunları istiyorum abicim. Uf korsan. Özellikle de bu ve bunu. Uf. Koruması az olabilir ama Rebirth'ı. Hey bak ne güzel adı. Şimdi onların seni öldürmesi biraz daha az. Tabii bende neredeyse canı gitmeyen armor var derim ama tabii ki de buralarda canı gitmiyor ama oyunun en son bölgesinde
Bakalım vursun işte. Efekan ben kaç kişi öldürmüşüm? Bakabilir misin? Ben şu an bakamıyorum.
hop hızlıca bakalım 92. Ha, arkadaşlar bu arada kıymetin adını görüyorsunuz. Ona arkadaşlarınız kesinlikle kabul ediyor. Birisi ona akma atıyor. Direkt saniyesiyle kabul ediyor bu kız.
Edemez miyim?
Ona katıp video çektiğimiz zamanlar yani bana katıp ben de onun oynadığı oyunda varsam demek ki ya video çekiyoruz ya da kafamıza göre oynuyoruz demektir. Değil mi kankacığım?
Ay.
Ona katabilirsiniz. Adı KYMT falan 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 falan. Ben adını koyarım açıklamaya.
KYMT diyor.
Ben açıklamaya adını koyarım. Bu işte ona arkadaşlık isteği atarsınız ama şeyden.
Ama arkadaşlıklarım full maalesef.
İşte birkaçını temizleyen, hatta hepsini temizle, bir okuldan arklarını falan kalsın, tanımadıklarını sil.
Efekan ölüyorum. Lan ölüyorum ölüyor.
İşte bu arada normal chatten de yazabilirsiniz.
At şuraya. Lan Efekan ölüyorum.
Bakın.
At şuraya bombayı, at şuraya. Patla patla patla. Bakın.
Çünkü bunun ne zaman
Neydi Efe o?
Ha?
Geçen ne?
geçen bir şey yok.
Temizlik bakın orada.
Ha, yolu süpürüyor.
Kanka koş. Ulan Efekan koş çabuk. Efekan bak şunlar bana saldırıyordu.
Efe yağmur atıştırırken söyle ya çarşafları şeyleri alalım.
Efe dağılmadı, sen içeri geç, biz burada da durabiliriz eğer annen şey yapıyorsa.
Tamam. Tamam.
Yo alır o söyler, tamam tamam söyler.
Ha, tamam, yok dedi, tamam. Şunu alayım.
De video gitti ya.
Çocuğum video çekiyor çocuğum. Nasıl?
Şimdi var senin.
Niye?
Evet, videodayım.
Lanet mi?
Bana ne?
Az önce kanka senin kafana bomba attım. İşe yaradı mı? Bak tekrar attım. Ben bombadan 50.000 mine vuruyorum neredeyse.
Ben şu an bomba.
Kanka yanlış şey atıyorum. Bak orada canlıya açan gel. Bak orada canlısı var bize ateş eden türünden, onu atacaksın. Bekle ben onun yanına gideyim.
Kanka
Kanka beni takip et. Bak bekle, bunları boş ver. Tank bana hedef aldı. Bak şimdi bu bana hedef aldı. Bu bana da alacak. Sen de buna şey at. Ta canım çok gidiyor. Lütfen birazcık hızlı. Kanka tanka bomba at. Benim kankam işte böyle. Kanka tanka bomba atabilir misin? Şş, alo kızlar woman. Bana gel. Kanka uzaklaş, sana hedef aldı, sana hedef aldı. Böyle sor. Sen kimin kankasına vuruyorsun?
kanka ya şu Enes'i kızlara el kaldırılmaz ayak kaldırılır şeyini nasıl bulduysan.
Tabii tanka tek attığım için.
Değil mi yani?
O zaman arkadaşlar biz birazcık video uzun olmadan birazcık kasıp gelelim.
Kanka koş.
Hatta 3. bölgeye geçirmeye çalışayım ben kıymeti. Sonra tekrar gelelim. Hop. Birazcık. Evet arkadaşlar, kıymetten kasıyorduk. Bir yarım saat falan oldu ama geldi şey oldu. Kıymetin canlı dersi başlayacakmış 5 dakika. İşte onun gitmesi lazımmış. Ondan yalnız kaldım burada. Yani bu videoda çok bir şey yapamadım. Kasılmaları oynayacaktım ama kankam olduğu için onu da benim gibi yapmaya çalışıyorum. Düşündüm. Yani videoların arkasından kankama yardım edeyim, videolarda kasayım falan düşünüyorum. Arada bir de videoların arkasından kendim kasarım. Yani böyle olmayacak. Hop. Şöyle tank falan atıyorum. O kadar güçlüyüm. O da tank bir şey yapamıyor. Öyle düşündüm. Ondan artık Kıymetten çok da gelmeyecek video. Bundan yani çok gelmez. Kıymeti bir benim gibi güçlü yapana kadar yani genellikle bundan gelmeyecek kıymete. Bir benim kadar güç yaparım. En son bölgeye geçiremesem bile en son bölgeden bir sonraki ya da ondan sonraki falan oraya geçirmem lazım. Yoksa tadı kalmıyor arkadaşlar. Buralar benim için çok kötü, ezik yani. Ondan öyle düşündüm. Kıymeti ağır derse artık. Yani görüyorsunuz bir vuruşta artı 1000 falan vuruyor mob. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.